Herkese merhaba arkadaşlar. Cok temiz bir aynamız var. Evet. Bugün arkadaşlar e, çam ağacı yapacağız.
Çam ağacı yapacağız arkadaşlar.
<laughs> Çam ağacı. Umarım Cevat yapar sadece.
Her zamanki gibi.
İmparator.
Cevat'a günaydın olarak boyle bir hediye verdim bu sabah. Cevat burada uyumaya devam etsin. Biz de Cevat'ın odasını biraz karıştıralım. Cok güzel bir odası var.
Neyse, burası da dolabımız. Kıyafetlerimin olduğu dolap.
Merhaba de.
Ya mahrem <laughs> diye bir şey vardır kardeşim amına koyayım.
Yok öyle bir şey. Duvara ne yapsam? Duvara da bir tane kalp yapalım. <laughs> Bence.
<laughs>
Cok beğendin mi?
Cok beğendim aşkım.
Huzur muzur yok amına koyayım. Huzur nereye gidersen git yok. Yok baba.
Biliyorum.
Ya.
Ah, bu ne?
Bu ne amına koyayım? Şimdi sen bu ne amına koyayım?
Tüm sektörlere götten gireyim. Oğuz Alper Rökten gibi. Kuştepe'de.
Karnım, karnım ağrıyor. Öleceğim karnım. Tamam. Onu da ters taktın. Hayır, düz takmışsın.
Üst taktım.
Oldu mu? Tamam.
Oldu.
Tamam. Şimdi ay cok çirkin.
Hı.
Şapkayı.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day.
Yok. Evet arkadaşlar, süslerimiz şöyle. Hmm. Bekle. Boyle bir süs. Link isterseniz bırakamam. mister D I Y'dan aldık. Burada bant var. Ya insan ol ya.
Kırar mıyız süsleri?
Şurada şurada bant var. Söksene. Aa, hayvan ya.
Sen hayırdır normalleşmeye falan mı başladın?
Yukarıdan da yapabilirsin.
He?
Sanki yukarıdan yapsan daha güzel. Aa, cok güzeller. Oh my god.
Bence de. Harbiden cok güzel bu. Biz bunu ipsiz de sokarız ha.
Cok güzeller. İnanmıyorum. Bunlardan birkaç tane eve götüreceğim.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Eve mi götüreceğim?
Evet. Önce bunu yerleştirelim bence.
Ya bunu senin eve yapmamız gerekiyordu bizim bu arada.
Benim eve yapsak sen yapamayacaktın ki. Biraz sende kalsın, yılbaşına ben bunu götürürüm eve. <laughs> Böyle ipler var.
Yıldıza bak.
<laughs> Ay çok iyi.
Ve ellerim full sim oldu anlasın.
Takarız takarız.
Takamıyoruz.
Takarız.
Takamıyoruz.
Sen nereden bileceksin? Hayır, önce bağla.
Öyle daha zor gözüktü. Yapamadım.
Şöyle şöyle. Böyle yaptım ya. Böyle yapıyorsun. Böyle bağlıyorsun.
Ananı sikeyim, sen bunu nasıl yaptın lan? Ben bunu bilmiyorum oğlum.
İşte. Sen bilmezsin böyle şeyleri.
Aşkım. Sen ipleri sen halletsene.
Tamam.
Görev dağılımı yapalım. Ben koyayım, sen ipleri bağla. <laughs>
Hangi renk istiyorsun?
Fark et.
B.
Böyle. Al.
Şunlara zaten bayıldım. Bunları ben eve götüreceğim yani.
Eve götürüp ne yapacağız bunu koyayım?
O yatağın başına, başını açacağım.
Ne oldu zaten?
Evet arkadaşlar. Ağacımız. Geç ağacın yanına.
Sen de gel.
Ben de geleceğim şimdi. Allah'ım çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Sen de beğendin. Yalan söyleme.
Ben de.
Bir yanlışım var.
Hı.
Bunu yukarı koymam lazım.
Doğru.
Bak. Arkadaşlar bu benim. Aynısı.
<laughs> Ananı sikim çok tatlı oldu.
Elim.
Ananı sikim çok tatlı oldu. <laughs> Ah siktir, çok tatlı oldu.
Çok güzel. <laughs>
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. <laughs>